Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugün Clash of Clans'ta köy binası 8'de, belediye binası 8'de ejder saldırısı nasıl yapılır diye bir video çekmeye karar verdim ve belediye binası 8 hesabım olmadığı için Kaan kardeşimizden hesabı aldım arkadaşlar. Ben dedim bir video çekeceğim belediye binası 8'de ejder saldırısı nasıl yapılır diye. O dedi de abi videonu çek. Ona da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kaan'ın bir kanalı var. Sağ üstte kartlar kısmında şu an onun kanalı çıkıyor arkadaşlar. Onun da kanalına abone olup benden bir selam gönderirseniz çok sevinirim. Oradan baktığımızda full ejder. 10 tane ejder alıyoruz. 3 tane öfke, bir tane zehir alıyoruz. Klan kalemize balon aldım kesinlikle. Bir de dondurma alsanız çok daha iyi olur. Ben yıldırım aldım. Dondurma alın arkadaşlar. Siz 7. seviye max seviye dondurma alın. Hava soğumasını bayağı bir vurmasını bayağı bir engelliyor arkadaşlar. Dondurma alırsanız çok daha iyi olur. İsterseniz saldırılara başlayalım ama ve lakin saldırılara başlamadan önce açıklamalar kısmında klanımızın kodu var arkadaşlar. Ve klanımızın kodu ekranda kalıcı arkadaşlara bekliyoruz arkadaşlar. Klandan çıkanı keyfi, mazereti olmadan klandan çıkanı bir daha almıyoruz arkadaşlar klana. Onu da söylemiş olalım. Yani klandan çıkanı almıyoruz. Zaten açıklamalar kısmına yazdım klanın. Açıklamalar kısmında da klanın kodu var. Katılmak isterseniz buyurun arkadaşlar. Klan kalemize büyülerde de bir 3 öfke bir zehir aldım. Siz o büyüyü değiştirebilirsiniz. Örneğin depremden başka bir şey alamıyoruz zaten. Bir de yıldırım da alabilirsiniz aslında. Ama hava savunmasına sadece hasar veriyor. Yıkmadığı için zehir aldım klan kalesi. Yani yüksek seviye bir şey çıkarsa ejderlerimize sıkıntı çıkarmasın diye. İsterseniz birkaç kere alıyorum, eğer güzel bir köy çıkmazsa videoyu keseriz. Evet. Geç. Böyle belediye binası 8 maxlanmaya yakın bir köy arıyorum. Ejderiniz de 3 seviye olması bu gayet önemlidir arkadaşlar. Savaşı bitir diyelim. Arkadaşlar ben güzel bir köy bulayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, her ne kadar ölü bir köy olsa da böyle mükemmel bir köy buldum. Ölü değil aslında, yarı ölü yarı diri, inşaatçılar çalışmıyor, toplayıcılar full değil. Baktığımızda köye büyücü kuleleri, okçu kuleleri, toplar, havanlar, hava savunmaları, hava patlatıcıları falan hepsi max. Sadece duvarları zayıf, ejder saldırısı yaptığımız için de sorun olmuyor. Nereden giriyorum girelim diye bakarsanız hava patlatıcının arkasından gireceğim. Şuradan kralı bırakalım temizlik için. Bir ejder. Sonra bir ejder şuraya hava savunması görecek ama şuradaki iki toplayıcıyı yıkarsa bize yeter.
Yıkamayacak büyük ihtimalle. Şuraya bir ejder daha bırakmak zorundayım. Çünkü güzel bir temizlik olmasa ejderimiz sağa sola kayarsa çok daha kötü olur. Oradaki toplayıcı inerse çok mükemmel olur. İndi. İnmedi ya, sorun. Ejderimizi direkt ben şuraya böyle bırakıyorum. 7 tane ejderimizi. Nereye gidiyorsunuz siz? Hemen şu hava soğumasının tepesinde bir öfke ve balonlar, max seviye balonları bıraktık. Yıldırım büyüsünü de arkadaki hava soğumalarına hasar verdik. Klan kalesi boştu öyle bir köy olduğu için. Hemen öfkeyi şu balonlara atalım. Balonlar çok yavaş ya. Şuradaki ejderimize son olarak öfkeyi atalım ve zehiri de şuradaki ejderhaya atalım. Çünkü arkadaşlar eğer zehiri kullanacak yer yoksa askerlerinizin üstüne atın, nedeni ise zehir büyüsünün içinde askerler daha etkili savaşıyor, daha çok vuruyor arkadaşlar. Bu da bir bilgi olarak aklınıza kalsın. Üçledik ya buraya, ejderler hava soğumasına giriyor ve canları da var. Başka havaya vuran doğru dürüst bir şey kalmadı. Gizli Tesla'da sıkıntı çıkarmaz diye düşünüyorum. Ama ejderimizin canı çok az. Ve 1 dakika 13 saniye süremiz var. Belediye binası 8'de en güçlü ordu arkadaşlar ejder saldırısıdır. Sonra binicidir. Ejder ve binici saldırı belediye binası 8'de en ama en güçlü ordudur. Bu tartışmasızdır arkadaşlar. Gizli Tesla sıkıntı çıkarabilir. Çünkü ejderlerimizin canı az. Bu ejderin yarıdan fazlaymış. Alır da üçleyebilir miyiz tam bilmiyorum. Time fail olacağız gibime geliyor. Ganimeti alalım en azından. Araştırmamız ve iki işçimiz de boş arkadaşlar. O iki işçimizi ve araştırmamızı da dolduracağız bu videoda. İkiye ayrılsalar çok güzel olacak ama hayır. Şurası temizlenecek. Ama şuradaki ordu kampı kalacak arkadaşlar. Aynen öyle olacak. Niye olmadı ki? Temizlikte zaten temizlik bir 40-50 saniye sürdüğü için orada hava soğuması ejderleri gördüğü için sıkıntı çıkardı bize. O yüzden de olmuş olabilir. Kara iksiri aldık. 13.000 kara iksirimiz var. Kral baya pahalı bir şey. %93 2 yıldız. Bence gayet güzel bir saldırıydı. Time fail olduk arkadaşlar. 3000'de kara iksir aldık. 3000'e yakın kara iksir aldık. Bu mükemmel bir sayı. Hemen diğer ordumuzu da eğitelim.
Ve bir sonraki saldırı için klan kalesini doldurayım. Orada çıksın, güzel bir köy bulayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir köy buldum. Belediye binası 8 max artı max bir köy. Hatta belediye binası 9'a basmış. Duvarlarıyla, hava savunmasıyla, hava patlatışıyla, okçu kuleleriyle, havanlarıyla, işte ne diyeyim toplarıyla, her şeyle max artı max bir köy arkadaşlar. Şu hava savunmasının arkasından gireceğim. Bu taraftan girmeyi planlıyorum. O yüzden kralı şuradan bırakacağım. Bir tane de ejderimi şuradan bırakacağım. Kışlayı ve şeyi alması için. Kral bizim krala sıkıntı çıkarabilir. 10 seviye, max seviye. Kralın özelliğini bastım, gitti. Şuradaki topu alsaydın iyiydi ya ejder. Neyse arkadaşlar, şimdi ejder saldırısına başlıyorum buradan. Önce ejderler, sonra balonları attım. Klan kalesi boş rakibin. Şuraya bir öfke. Hava savunmaları çok şey yerde ya, çok sıkıntılı yerlerde. O balonlarımız hava savunmalarına gitti, süper. Balonlar 3 hava savunmasında balonları indirdi arkadaşlar. Bu balonlar bizi kurtardı bu savaşta. Zehri de öylesine sallayalım. Balonlarımızın canı yokmuş, boşuna boşuna zehri harcamış olduk. Hiçbir ejderimiz ölmedi, baksanıza. Belediye binası 8'i işte ejderler arkadaşlar. Ejderlerin gücü çok güçlü askerler. Şu okçu kulesinin tepesine de bir tane öfke atalım. Harcamaya gerek yok tamam arkadaşlar, hızlı eğitimde sıkıntı çıkarmasın diye ben attım. Bu köyde böyle üçlenmiş oldu arkadaşlar. Diğer köyde de tam, diğer savaşta da time fail olduk. Yoksa ejderler çok güçlü arkadaşlar. Zamanı yettirebilirseniz. Gizli Tesla'ya sıkıntı çıkarır mı diye düşünüyorum da. Bizim ejderlerin canı fullmüş arkadaşlar. Gizli Tesla'lar bir iş yapamaz bizim ejderlere. Evet, tüm ejderler şimdi gizli Tesla'ları indirecekler. Sonra belediye binası, klan kalesi diye ilerleyecekler. Sonra da araştırmada bir şey basıp videonun sonuna geliriz. Savaş sonundan. Savaş bitince araştırmada bir şey basarız. Laboratuvarda boş bu arada. İki işçimize depo bastım arkadaşlar. Sadece araştırma boşta, işçimiz boşta değil. Bende herhangi bir şey bas demedi bana. Depo, herhangi bir savunma ya da araştırmada bir şey bas demedi. Kafana göre takıl dedi. Ne basıyorsan 1.600.000 iksir var. Bakıyorum. Şifacıya bir tık gözüm kaydı. Kara iksir birliği basamıyoruz çünkü daha kralı makslamamış. Kara iksir birliği basmayalım. Şifacıyı basalım bence. Çünkü 3 seviye olacak, daha seviyesi yok. En mantıklı şu tabloda şifacı.
Şifacıyı bastım, gitti arkadaşlar. Yedek ordumuzu eğitelim ve bu videomuzun da hazineyi toplamayalım. Yedek ordumuzu eğittik ve bu videomuza sonuna geldik arkadaşlar. Belediye binası 8'de kısaca size ejder saldırısını anlatmaya çalıştım. Daha çok böyle taktik saldırıya gelmesi istiyorsanız örneğin belediye binası 10'da atıcı ya da PK saldırıları yap. Örneğin belediye binası 12'de hibrit saldırısı yap. Örneğin belediye binası 6'da dev şifacı saldırısı yap derseniz böyle yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Böyle saldırılar çekebilirim. Dediğim gibi video bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.